Poşet. Bu da çöp. Çöp. Üç tane pet, dört, beş tane pet bardak. Plastik poşet, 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 pet bardak, iki tane poşet, plastik,
Kolay gelsin arkadaşlar.
poşet, ambalaj. Merhaba, sağ olun.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Çöpleri ayrıştırıyoruz, yorucu.
Yorucu biraz.
Evet.
Ne, çık ne bulduk, ne çıkıyor?
Ne bulmadık diyelim daha doğrusu.
Ne bulmadık?
Her şey var. Ne ararsanız var yani.
Evet.
Nasıl geçen seneye göre?
Bence hiç azalma yok. Geçen sene de ben aynı organizasyondaydım. Aynı şekilde e, pisliğimizi koruyoruz insanımız olarak.
Evet. Köpük. İki tane poşet.
Ne yapmak lazım sizce?
Valla ben açık konuşmak gerekirse ne yapsak da fayda edeceğini düşünmüyorum ama.
O kadar o, o kadar umutsuz olmamak lazım.
Bence insanlarda çevre bilincini uyandırmak gerekiyor.
Evet.
Biraz daha toplum bilinci açısından eğitimler verilebilir. Ya da e, daha toplumsal hareketler düzenlenip bu e, tip aktivitelerin kapsamı genişletilebilir. Böyle.